E, bu ayetleri neden tercih ettiniz özellikle? Bir de üzerine bir girizgah sizden rica ediyorum.
Ee, çok manidar bir kıssa. Yani üzerinde e, saatlerce e, konuşulacak olan, yani her bir ayeti, her e, manidar, e, her bir nüktesi e, manidar e, bir kıssa. Yani Kur'an'ı hakim, e, hikmeti sonsuz Rabbimizden e, gelen hakim bir kitap olarak e, Kur'an'ın kalbi hükmündeki Yasin sûresinde yer alan bir kıssa olarak ben onun içinde e, sadece o şehrin öte yakasından e, koşup gelerek adamın akıbetinin Kur'an'da anlatılış e, üzerine e, o, e, yoğunlaşmak istiyorum. E, yoksa mesela orada işte iki elçi, sonra üçüncü bir elçinin gelmesi, onlar kimdir? Bununla ilgili e, yani çok güzel, çok manidar tefsirler yapılmış. Yani bu hariçte bir şehrin e, başından geçen bir olay, bir şehre gelen elçiler olarak olduğu gibi o şehir insan olarak e, da düşünülerek çok güzel manevi tefsirler yapılmış.
Evet. Hı hı.
İnşallah Tuğrul hocamızdan e, da dinleriz o boyutunu. E, şurada şu Gazze olayları veya işte Suriye'de yaşananlar veya başka beldelerde yaşananlar, e, onları bizim e, takdim biçimimiz, anlatma biçimimizle e, ilgili bir şey, probleme işaret ettiğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, o, o şehrin öte yakasından koşup gelerek e, gelen e, adama e, o şehir ahalisinin yaptığının Kur'an'da anlatılması. Anlıyoruz ki e, o adamı öldürüyorlar. Şimdi üç elçiyi öldürmeye tevessül ettikleri gibi o asi ve kafir e, şehir e, halkı kendi işlerinden olan ve kendilerini uyaran.
Hı hı.
Bakın bu elçiler doğru söylüyor. Yani bırakın şu hani batıl e, mabutlarınızı, Allah'a, e, bizi yaratan Allah'a e, tabi ve teslim olun e, davetine karşı kendi işlerinden gelen e, o adamı da e, öldürüyorlar.
Hı hı.
Ama Kur'an'da onu öldürürler, onu hatta şöyle öldürürler diye anlatmıyor Rabbimiz bize. Diyor ki ona cennete gir denildi. Bu bana manidar geliyor. Şimdi biz e, yani şöyle manidar geliyor bize.
Evet.
E, çünkü e, mümin için sadece bu dünya hayatı yok.
Evet.
Biz bir olayı, bir hadiseyi değerlendirirken dünya ahiret bir bütün olarak değerlendiririz. Ki o sırdandır ki zaten Hazreti Ömer radıyallahu anh Uhud'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın iki emrine uyulmadığı için zafere giderken yenilgiye dönüşmüştür Uhud malum. Ee, ondan sonra Mekke'nin reisi Ebu Süfyan bin Harp e, işte Uhud dağına çekilmiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir grup sahabiyle birlikte oradan sesleniyor. Hani Bedir'de siz kazandınız, burada biz kazandık.
Hı hı.
İşte e, gibi e, bir şeyle e, gururla e, seslendiğinde Hazreti Ömer ona şöyle cevap veriyor.
Evet.
Hayır diyor. Sizin ölüleriniz cehennemde, bizim ölülerimiz cennette. Dolayısıyla mümin bir kere ahiret dünya beraber baktığımızda mümin hiçbir zaman kaybetmez.
Evet.
Yeter ki hak ve hakikat üzere olsun. Yani bu dünyada mazlumen e, e, şehit olarak e, gitse yine kaybetmez. İşte şehrin öte yakasından koşup gelerek gelen ve kavmini uyaran fakat kavminin onu öldürdüğü adam.
Evet.
Kur'an onu işte ona şöyle yaptılar, böyle eziyetle, böyle işkenceyle öldürdüler demiyor.
Evet.
Ona cennete gir denildi diyor. Dolayısıyla ben e, bütün bu hadiselerde tavrımızı koyacağız. Bu bizim vazifemiz.
Hı hı.
Hak ve hakikat üzere olacağız. Zulmün karşısında olacağız. E, Rabbimiz bize bir insanı öldüren, haksız yere bütün insanlığı öldürmüş gibidir diyor. Buna tavır koyacağız. Bunun e, olmaması için, bu zulümlerin ortadan kalkması için elimizden ne geliyorsa, dilimizden ne geliyorsa, ne yapabiliyorsak e, tepkimizi ifade edeceğiz. Zulmün ve zalimin yanında olmayacağız.
Evet.
Ama bunu ifade ederken bence böyle kötüyü güçlü gösteren, kötüyü güçlü gösteren, iyiyi, e, haklıyı ise e, böyle perişan gösteren, e, mağlup gösteren e, tarzda bir e, usul, bir üsluptan da uzak durmamız gerekiyor.
Kaçınacağız. Evet.
Bence çok çok hikmetleri var elbette. Bunun bugün yaşadığımız hadiseler içerisindeki bir hikmeti de budur diye düşünüyorum şahsen.
Evet. Evet.